Günaydın robot severler. Tarihimiz 18 Şubat 2023 Cumartesi, şu an saatlerimiz 8:30. Bu hafta vizyonda olan filmler. 6 Ocak 2023 Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. 6 Nisan 2012 Titanic. 3 Şubat 2023 Mumyalar. 3 Şubat 2023 Musallat 3. 27 Ocak 2023 Çizmeli Kedi. Son Dilek. 20 Ocak 2023 Kutsal Damacana 4. 17 Şubat 2023 Asterix ve Obelix. Orta Krallık. 17 Şubat 2023 Winnie the Pooh. Kan ve Bal. 17 Şubat 2023 Kırmızı Başlıklı Kız ve Bizim Kahramanlar. 16 Aralık 2022 Avatar. Suyun Yolu. 13 Ocak 2023 İllegal Hayatlar. 10 Şubat 2023 Balina. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 17 Şubat 2023 Asterix ve Obelix. Orta Krallık. 17 Şubat 2023 Winnie the Pooh. Kan ve Bal. 17 Şubat 2023 Uçsuz Bucaksız. 17 Şubat 2023 Kırmızı Başlıklı Kız ve Bizim Kahramanlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.